Şu anda e, yolu kapattılar, yani hes kodu şeyi başlattılar. Maskesiz dolaşmak yasak tabii ki de. Yani burada polislerimiz durmakta. Yani koronavirüs önlemlerini arttırdılar. Yani Urfa'da biliyorsunuz sayı çok arttı. E, Allah'ın izniyle at- at- atlatacağız bu şeyi de. Bu belayı da atlatacağız üstümüzden. Polislerimiz bizim baş tacımızdır. İyi günler diliyorum.
Vatandaşlar neler yapmalı? Tavsiyem.
Vatandaşlar maskesiz, yani zor durumda kalmadıkça, yani maskeli bile olsa dışarıya çıkmamalı. Ee, çıktıklarında da maske çıkmalı. Maske takmalılar. Yanlarında kolonya bulundurmalılar. En azından bir ıslak mendil. Islak mendil bulundurmalılar.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamalara uymaları lazım. Onun dışında sosyal mesafeyi korumaları lazım. Pandemi süreci boyunca insanlar yoksulluk içinde zaten.
Bu yerin kapatılması noktasında ne gibi şeyler söyleyeceksin?
Yerin kapatılması tedbir amaçlı oldu fakat insanlar tedbirlere uymuyor işte. Neticede bu böyle devam ederse kötü. İşsizlik, sorunlar hepsi bir araya gelince millet ne yapacağını şaşırdı. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Yani sorun bu. Bu oldukça yani kötü oluyor. Yani dahasında nasıl olacak bilmiyoruz. Nereye kadar gidecek? Süreç ne, ne zamana kadar devam edecek? Daha bir şey yok ortada.
Vatandaşların daha tedbirli olması gerekiyor. Özellikle şu an Urfa'da P T T'ler yoğunluk. E, P T T'lerin e, daha fazla arttırılması gerekirken e, milleti birbirine kilitliyorlar.
Buradakinin kapatılması nasıl değerlendiriyorsunuz Haşimiye bölgesindeki?
Önlemlerin daha fazla arttırılmasında daha iyi bir düşüncelere sahip olmasını istiyoruz. E, bizim sağlık açımızdan daha iyi olacak şekilde düşünüyorum ben. Herkes tedbirli olsun. Bu konuda herkes e, vebal taşıyordur. Maskelerini giysinler, evde otursunlar, onu düşünüyorum ben.